Sabri Bey, bu Sarıçam'daki olayı anlatsana biraz.
O zamanın dönemin hükümeti,
Şimdi Sarıçam'a bir dakika burada lafımı kesiyorum da. Şimdi Sarıçam'a varmadan önce Atatürk Şekavet Kanunu diye bir kanun çıkarıyor. Bu ışkıya çete başları da efendime söyleyen bir miktar ışkıya teslim ediyorlar. Oradan ilerisine devam etsen.
şimdi ben onu diyeceğim zaten. Şimdi bu diyor ki bu Çukurova'nın eşkıyası hiç bitmiyor deniliyor. Ankara'ya şikayet üstüne şikayet gidiyor o zamanın hükümetine.
Evet.
Buna o zamanın birinde 2 tane 3 tane müfettiş geliyor.
Ya.
Devlet görevlendirmiş. Çukurova'yı geziyor. Böyle bakıyor. Aklı başında gördüğü insanlarla adamlar konuşuyor. Diyorlar ya bu Çukurova'da bu eşkıya niye bitmiyor? Bir kısmı yakalanıyor, teslim oluyor, afa uğruyor. Tekrardan bir grup gene